Geçirmek için bu güzel topraklara geldik. İşte bu güzel topraklarda yaşamın sürdürülebilmesinin de bir bedeli var. Bize dayatılanlara karşı direnmek. Bunu daha bir kararlılıkla yaşama geçirmeliyiz. Şimdi 7 tane baraj sadece bu tarafta. Havran Barajı'nı yaptılar. Ev Edremit'in mikroklima ortamı değişti. Nemlilik başladı. Rutubet başladı. Edremit'te oturanlar biliyor. 7 tane baraj yapılırsa ne olacak biliyor musunuz? O mikroklima ortamıyla dünyanın astım hastaları için tedavi merkezi olan bu oksijeni en bol topraklar diye bahsettiğimiz topraklar cehenneme dönecek. Yaşanmaz hale gelecek. O derelerin hepsinin denize inmesi özgür aktığında, özgür akması engellendiğinde bütün denizle buluşma noktalarındaki erozyonla kıyı nereye çekilecek biliyor musunuz? Bunun yaşatacağı ekolojik felaketleri, bunları da konuşmalıyız diye küçük bir katkı yapmak istedim. Bunların hepsinin farkındayız. 100 binlik planla yıllardır direnişimizle başaramadıklarını kanunlaştırmak, meşrulaştırmak için Bozcaada'yı imara açma fantezilerinin falan dışında esas olarak yüzlerce maden ruhsatını, yüzlerce HES'i, onlarca barajı, termik santralleri, çimento fabrikalarıyla bu dünyanın en güzel topraklarını nasıl kirletme sevdasında olduklarını biliyoruz. Bunu bu planla meşrulaştırmak için 100 binlik plan yaptılar. Allah aşkına Türkiye'nin niye sadece Çanakkale ve Balıkesir'de 100 binlik plan yapıyorsun? İşte bunun için aşamadılar direnişten dolayı bizleri. Aşamadılar Çanakkale'deki yıllardır mücadele eden yiğit kardeşlerimizin mücadelesini. Ne yaparlarsa yapsınlar ikinci bir Bergama gibi açık ocak bir altın madeni işletmesini bu bölgede yaşama geçiremediler. Daha bir tane HES yapamadılar. Yani sonuçta bütün bu 100 binlik planla bizim mücadelemizi kırmak, daha direncimizi azaltmak için bir hegemonya kurmak için ve meşrulaştırmak için soygun planlarını yaptılar bu 100 binlik planı. Başka bir nedeni yok. Biz bütün bunların farkındayız. Bütün bunların ayırdındayız. Herkesin de farkında olması için gece gündüz çalışıyoruz. Çalışmaya da devam edeceğiz. Ama bunun yolu arkadaşlarımın da dediği gibi bir tek şeyden geçiyor. Biz yaşamımız için, ama sadece kendi yaşamımız için değil, yaşamı anlamlı kılan bir bütün bu doğa içinde, tabiattaki ağaçlarımız, çiçeklerimiz, kuşlarımız, sincaplarımız için, derelerimiz için, sularımız için, her şey, yaşamı anlamlı kılan her şey için direniyoruz, direnmeye devam edeceğiz. Biz yaşamımız için direnmek hakkımızı kullanmak durumundayız. Bunun dışında, evet, evet. Bak coşku mu eksik ne? Bir slogan geliyor, ona bile eksik etmiyoruz.
Evet. Toparlıyorum şimdi. Son cümlemi söylemek istiyorum. Evet. Biz kararlıyız. Onlar ne kadar kararlıysa biz onlardan daha fazla kararlıyız yaşamımızı savunmaya, gelecek kuşakların haklarını savunmaya. Biz derelerimiz özgür akacak diyoruz. Onlar derelerimizi esir almaya çalışıyor. Buna izin vermeyeceğiz. Bunun da en kararlı ifadesi olarak şunu söylüyorum. Mehmet Alan'da 550 kişi yaşıyor. Ne tesadüf ki Dereli'de de 550 kişi yaşıyordu. Dereli'de taş ocağına karşı müthiş bir direniş yaptık. Orada da söylemiştim. Orada söylediğim sözü burada da söylüyorum şimdi son olarak. Mehmet Alan 550 kişi, ben 551. 551 bizim de cesedini çiğnemeden bu barajı yapamazlar arkadaşlar. Bu kadar basit.